Bir de şöyle bir şey vardır ya, işte birileri şu mantığa inanırlar. Ben gidersem bu firma batar. Arkadaşlar, bu saçma sapan fikre inanarak hareket etmeyin. Sen gidersen o firma batmaz. Eğer hakikaten sen o firma için çok değerli bir çalışansan, o firmaya çok çok iyi katkı sağlıyorsan, sen gittiğin zaman belki sekteye uğrayabilir. Senin yerine senin kadar iyi birisini koyamayabilir ama sen gittiğin zaman o firma batmaz. Bir de senin etrafındaki bazı mesai arkadaşların ya da dışarıdan birileri, sen eğer çok iyi işi bilen ve çok iyi çalışan birisiysen seni böyle gaza getirirler. Abi sen gidersen bu firma batar. O gaza gelme lütfen. Sen gidersen o firma batmaz. Dediğim gibi eğer o firmaya ciddi katkı sağlıyorsan sekteye uğrar mı? Evet. Senin yerine senin kadar iyi birisini bulabilirler mi? Belki hayır. Ama o firma batmaz.